Gel oğlum. Hop. Ulan aslanım benim be.
Hop yavrum, hop yavrum, hop hop.
Hop. Gel. Hoppala.
Yavrum, hop.
Doğaya saygılı. Hoppa. Bir daha, bir daha.
Gel.
Helal sana.
Eyvallah.
Kır onu da. Kır onu da. Onu da kır. Buraya, buraya.
Hey yavrum be.
Helal sana. Bir daha vur. Helal sana. Bir daha vur. Aferin oğluma. Lan.
Oğlum bu işi biliyor ya.
<laughs> Bir şey yap. Gel bin.
Evet, geliyorum.
Bin.
Gelek ananın. Git git devam et devam et.
Lan al şuradan bir kurtarayım amına kodumun gemisini.
Oo doğru.
Heh, gel Murat, atla Murat, atla.
Murat abi.
Atla Murat, görevimiz tehlike.
Lan yavaş git.
Abi.
Ya beyler gemi mi istiyorsunuz? Alın amına koyayım.
Hayır Ramazan hayır.
Ya seni ağzına sıçayım, yeter amına koyayım ya. Yeter.
Beni buradan biri alsın ya.
Böyle mi?
Götüm donuyor. Ha dibimdesiniz lan.
Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım.
Uy ben onu sürmek istiyorum.
Oğlum enerjim bitti, enerjim.
Oğlum bunu yapmayı nasıl başardınız lan?
Allah seni. Abi nasıl?
Enerji nereden çıkıyor?
Kamuflaj gemi.
Oha.
Kamuflaj gemi amına. Ya ben siktirip gidiyorum şu küçük arabayla ya.
Oğlum. Oha.
Beni de alsana.